Ne oldu? Sonbahar mı geldi şimdi?
Sonbahar geldi, temizlik.
Hiçbir şey kalmadı değil mi?
He.
Bahçe temiz.
Bir de yapraklarına bakalım.
He, kocaman.
Gördün mü? Gel.
Millet onu bile değerlendiriyordur. İpek böcekçiliği yapanlar dut yaprağı arıyordur.
Şöyle. Bugün buraya geliyor.
Ha. He mi? Dutları bile toplamıyor millet. Her taraf yaprak.
Gidiyoruz yaprak.
Ha?
Elmanın yaprakları daha var.
Her taraf yaprak. Çarşılar da böyle ha.
Hı.
Yarın da kar kürümeye başlan herhalde.
He, burada kar kürümeye başladık.
Değil mi? Şimdi yaprağı temizle.
Yaprağı
Yarın gene aynısı olacak. Daha tam dökülmemiş.
tam dökülmedi. He.
Bu gece ayaz olmuş herhalde. Sabah nasıldı ortalık?
Ha, bugün çok dökülmüş.
Hmm, her taraf öyle, her taraf.
Evet.
Bahçemde tek şey lahanalar kaldı değil mi? Kara lahanalar canlı kaldı.
Bu biberleri yolacağım şimdi.
Soğuk vurduğu belli bak. Normal daha ölmemiş. Ne yapmış? Hava eksiye düştüğü için değil mi anne?
Buralar yumuşak ya bunları.
Bak hele soğuktan ne olmuş hem biberlere bak, yeşil yeşil.
Su, hı.
Sararmadan direkt ne yapmış?
Hı.
Hı hı.
Bugün bu tarafı temizleyelim, yarın çok
Tamam.
Daha da
Zaten ekiyorsun da sırf yeşillik olsun diye hiçbir şey vermiyor herhalde.
hiç olmuyor, etmeyeceğim.
Ekmeyeceğim diyorsun, gene de yeşillik olsun dersen ekiyorsun işte.
Hey marul ne ekeyim böyle ekeyim.
Hı. Hem maydanoz, soğan, marul öyle ekeceğim.
He.
Hiç uğraşmayacağım.
Bugün buraya temizleyeyim, yarın da şuraya. Ama geri dökülüyor.
Hı hı. Şöyle bakak bakayım ne var. Şu taraftan ağrı bak. Soğuk vurunca nasıl olmuş yani. Şuna bak. Çekilin hele çocuklar. He. Soğuk vurunca hepsi kurumuş.
Bir lahanalar var. Bu da yer elma.
He, onu da sökeceksin yani.
Yer elması mı?
Her sene oluyor o.
Dibinde var.
Geçen sene söktüydük ya.
Aha.
Yerini kaybetme, çekme ya.
Yok yok. Aha çıktı.
Bulamak bulamak.
Al koyma.
Hani bakayım bayağı vermiş he mi?
Yok, sökmüyor.
Çöp şeylerini sökme de bulamak yoksa ya.
Çöpleri sökmüyor. Aha, doğru.
Yerel.
Hadi.
Elleme elleme.
Derinde alın sütü.
Sonra sökerik he. Değil mi?
Çocuklar yerseniz alın.
Anladı, yıkanmam.
Yer elması yeniz mi? Al ıslan. Çamurunu.
Yıkan iyice.
Islan iyice yıkasın annem.
Şunlar ne? Olmadı mı bu sonradan mı oluyor?
Onlar da şeydi. Biraz selle lahanasıymış. Onu da sonradan verdi ya, yeni olmuyor bak.
Kışın oluyor bazı. Karda oluyor ya, aynı şu kara lahanalar gibi ha.
Hı.
Şunlar var ya anne. Bak bunlar hava soğuyunca kapanıyor değil mi? Anne.
Karın altında da bir şey olmasın.
He, kışın kar yağsa da zaten hava soğuyunca kapanıyor bu ya.
Yeni oldu.
Baksana kapanmamış daha. Maydanoz da sararmış. Her şey bitti. Bamyalar da çubukları kalmış bir tek anne.
Bir tane,
He?
bir tane de biber var.
Geçmiş her şey. Fındıklar böyle oluyor mu dersene? Soğuk, yapraklar kuru, kurumuş gibi olmuş.
Kuruyor, he, dökülüyor.
He, soğuk oldu. Ama normal sararmadan değil, hava soğuduğu için olmuş.
Ha, gel çiçek açmış baksana.
He, he üstünde var.
Seneye daha tutkun olur.
Yaprakları toplayıp yaktın mı? Duman, mahalleye dumana vermiş.
Geçti geçti.
Abof benim üstüme.
Niye geçti?
Üstüme geldi. Ama bunu tam söndürmen lazım ya.
Benzin dök. Benzin döktüm, benzin.
Ha yansın.
Pat ediyor.
Benzinle olmaz ki anne.
Kutuya dolduruyorum şöyle üstüne attırdım.
Ya ediyorsun da tehlikeli o elindeki de.
E yanmıyor ya.
Ha yapraklar yaş.
Yağmur yağsa.
Bir gecede döküldü değil mi?
Hı. Biraz yiyorsun da daha süpürür, tam süpüremez.
Bir ay sonra da bahçem bembeyaz değil mi? Yeşil, sarı. Ayağın yanar terliğine ne?
Yanmıyor. Şimdi Bu da şuraya öldü sarası. Niye yandı çoğu ya?
He, bahçeyi temizlemişim. Bak bir şurada kalmış cevizinkiler mi? Soğuktan nasıl dökülmüş böyle ya?
Onlar da ya, onu da yarın temizliyor.
Hava soğudukça yapraklar her gün dökülüyor. Elmalar neler hep içinde kalmış. Hani yanmıyor ki.
Yandı gelse.
İyi.
Şimdi Eda rastlamış sana. Hayır. Ne diyor?
Dumanda kaldık. Sonbahar temizliği.
Şöyle çakmağına tutuşturalım.
Yanmıyor.
Kız parlası ya.
Annem havaya uçacak. Benzin döküyormuş.
Ben bir bidon benzini bitirdim Yusuf.
Mazottur o ya. Benzin mi? Hem motorun şeyi mi?
Benzin uzaktan döküyorum.
Odun ki.
Bidonla dökmüyorum. Bidon parlar da diye.
Parlar ki benzin uzaktan da alır.
Az şöyle bir şeye koyuyorum sararlar üstüne.
Neyse bahçe bayağı temizlenmiş.
Ha.
Alttan alttan yanıyor ya.
Şöyle. Ama daha çok yaprak dökülür bak.
Getir bak, ha parladı parladı.
Ağaçlarda çok yaprak var ya, daha çok ateş yakıyorlar.
Ha dolu yaptım. Onlara da.
Derman yanmaz.
Yakmasan çürüse daha iyi değil mi? Gübre olur.
Olmaz ki o zaman. Çamur gibi oluyor yaprak.
Çürümüyor yani. Onlar da yaş mı?
Gel burada gel. Diye yandı. Olmazsa yarın yansın. Geri topla dökerim el arabasıyla diyor.
He, külün. Duman çıkıyor anca ya. Islak olduğu için.
Ben dumanı görmedim. Önce gördü.
Hı.
Yandı bitti gene de ya. Yağmur yağmur.
İyi, hadi eline sağlık.